Hayır ya, hiç hain gelmese bugün çok güzel olurdu. Full görev. Bir item çıksa şaşarım. Oo çıktı.
Oh be.
Suat. Suat sana güvendim.
Sende iki tane mi silah var abi?
Ben işte Stace bir gitsinmesi lazım. Stace.
Hmm, burada şüpheli şeyler dönüyor.
Biri ölürse, ikimizden biri ölürse diğeri hain.
Abi sen beni köşeye çekip bıçaklayacaksın gibi bir hava aldım.
Abi
Hayır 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 hayır. hayır.
Silah takası.
Ha.
Ama ikinciyi ben alacağım.
Onu bana oradan alıp atsana abi.
Ya ama hayır artık çok geç.
Bak beni benim bir şey diyeyim mi? Beni oraya çağırıp büyük ihtimalle bıçaklayacaklardı. Ben şüpheleniyorum şu an ikisinden.
A few moments later.
Bunu birim bozdu mu, bunu biri yapıyor mu yoksa? Stace.
Yapıyorum yapıyorum.
Nice.
Nope. Nope.
Allah. Allah. Hilmi hain takım. Takım Hilmi hain. Hilmi hain.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok bu arada.
Bura değil. Karşı tarafım bu.
Hilmi hain. Hilmi hain.
Ne oldu?
Hilmi hain. Suat bana neşter salladı size yapar.
Aa, bak bu denklemi çözüyor. Bir saniye, bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Hilmi'den ne çıktı? Çıkan neşteri göstersene bana bir. Ha tamam. Bak ben size bir, bir dedikodu vereceğim şimdi size. Bak o neşteri kimden aldı biliyor musunuz? Ya Muhammed'den ya Mehmet abiden. Mehmet abi ile Muhammed'i görünce neşterini göster abi deyin. Vermezse, gösterirse yani.
Çok mantıklı.
E, Muhammed göstermezse Muhammed haindir. Mehmet abi göstermezse Mehmet abi haindir. O hangisiyse o vermiştir diğerine.
Ben gidiyorum ikisini de öldürmeye.
İkisini de <laughs> hayır, bunu çıkarma bu sonuç olarak. Aa! Mehmet abi yüzde yüz hain. Mehmet abi yüzde yüz hain. Mehmet abi yüzde yüz hain.
Mehmet abi bu nasıl bir sprey?
Mehmet abi yüzde yüz hain. Mehmet abi yüzde yüz hain.
Tamam.
İşte bu. İşte bu. Helal olsun be takım.
Suat bir şey unuttuk.
Ne oldu?
Beğeni atmayı unuttuk Suat.
Aa evet arkadaşlar. Beğeni, kanala abone.
Şu an ben çok fena güç zehirlenmesi yaşıyorum. Bak. O, beyaz, o çılgınlarca yapıyor beyaz görevi. Beyaz kim? Hilmi.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gereksiz bir karışım yapacağım burada mesela. Red'le green.
Hilmi şunları alıp içine koyarsa götürüp silahı ona vereceğim.
Hilmi, Hilmi.
Efendim abi?
Hilmi, bende üç mermi var. Artık sende.
Abi.
Artık sende. Bu da bende.
Oo,
Kameradan izledim. Bu kameradan izledim. Bunları hep yapıyordu.
He, evet abi.
Abi inanılmaz satış. İnanılmaz satış.
Bu da canı var.
Bakalım kırk saniye.
Hayır yok ya.
Sol sol sol. Yavaş.
Abi Staze var. Buraya yetişmez abi. Staze var ya. Abi Staze'in anlatışa bak şimdi. İzle, evet Staze. Bak.
Sol hafif. Çok büyük sağ.
Çok büyük.
Git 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 git. Dur şimdi. Dur şimdi.
Stay
Oo, yaptı yaptı.
Sağ aşağı yavaş.
Bu hareketleriyle
Ya niye sağ aşağı? Sağ niye sağ aşağı? Niye sağ?
Sağ git, sağ git, sağ git, sağ git, sağ git, sağ git. Orta hızla sol üst. Orta hızla sol üst.
Yukarı yukarı. Abi böyle bir şey. Şimdi ben ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Ya aynı sahne. <laughs> Ben de silah alırken. Ama bu sefer masum olduğum için o kadar rahatım ki. Hani <laughs> Ay
Mehmet abi gel. <laughs> Ya Allah'ım.
Ne oluyor? Hilmi saldırdı direkt. Ne oluyor? Hilmi saldırdı direkt.
Abi Mehmet abi hayır, Mehmet abi hayır, Mehmet abi hayır. Mehmet abi hayır. Mehmet abi hayır, Mehmet abi hayır, Mehmet abi hayır. Hüseyin beni koru, Hüseyin beni koru.
İki kişi direkt keselim dedim. Yapacak bir şey yok. Artık gerisi Osman'da. Şş, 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 şş. Gel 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 gel.
Bir tanesi orada duruyor, gel al abi.
Nerede?
Aa, Osman Ayn, Osman Ayn, Osman Ayn, Osman Ayn, takım kimse yok mu? Kimse yok mu? Osman Ayn, Osman Allah'ım.
Ya nasıl ölmedim ya?
Osman sana hayır.
Osman orada bak adam öldü. Suat, Suat,
Kartta, kartta vuramam takım.
Suat da hain. Ne yapıyorsun Suat?
Suat değil mi? Mehmet abi, Mehmet abi.
Suat hain değilsen yardım etsene adamı.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa, biri kadının orada kapını dövüyor.
Orada adam baksana git yardım et.
Ya. Pusudayım. Aa, dur bekle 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 bekle.
Gel.
Ölüyorum ya.
Gel. Gel.
Aa!
Gel lan buraya.
Aa!
Gel buraya gel.
Vur şuna, vur şuna.
Bıçaklandım, bıçaklandım, bıçaklandım. Tutmaç önden takla.
Ya.
Tutmaç ölüyorsun lan. Tutmaç.
Git lan. Git lan.
Osman bende, Osman bende, Osman.
Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir satış mı var ya?
Osman konuşarak anlaşabiliriz.
Ya tutmaç. Al onu da bıçakladı.
Osman seni tebrik ediyorum.
Ya Suat benim yirmi canım var. Savaşıyorum. Sen hiçbir şey yapmadan öldürdün.
Allah.
Ya tutmaç. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben kenara pusmuşum.
Çak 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 çak.
Tamam bak arkadaşlar beni dinleyin. Şimdi bak kenara pusmuşum. Yüz canıma.
Masum yerine kart mı kullandın?
Masum yerine kart kullandım.
Git bakayım bir. Hani hadi.
Ben görmedim mi?
Oo, bir kart da onda var bak.
Açtım orayı.
İyi aç aç, bu da yok, bu da yok. <laughs>
Ha gel gel Suat buraya açtı. Bura bura.
Sin sinirimi nasıl sinirimi nasıl belli ettim gördün mü?
Öldürmedim öldürmedim, merak etme. <laughs> İki koyuyorum diye bak.
Niye vurmuyorsun siniri?
İki koyuyorum diye bak. Suat. Şu tarafta görev var mı? Bak bakayım. Şu tarafta.
<laughs> Ya bir şey diyor. Tutmacın bak şimdi serisini bozacağım.
Lan buraya açtılar. Aa bak bak.
Sen sen ikinci silahını aldın bu arada. İkinci silahını aldın bak. Tutmaca güvenme. İkinci silahını aldı.
Aa bir tane daha neşter var.
Lan ne ikisi bu aldı, bu bu bu.
Bir tane daha neşter var.
Bu aldı, bu aldı.
Mehmet abi çıkışta yakalayacağım.
Tutmaçla Suat. Tutmaçla Suat. Tutmaçla Suat. Takım tutmaçla Suat.
Lan sen ben değilim lan, değilim değilim.
Uçan tabut abi inanma. Mehmet abi inanma. Al abi şunu. Al abi şunu inanma. Mehmet abi inanma. Al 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 al. Mehmet abi Mehmet abi ile şeyi açtılar, bize sarıldı.
Mehmet abi.
Sarıldı değil, saldırdı. <laughs> Sarıldı. Bize sarıldı. Bizi bizimle kucaklaştılar. Şeye inanma. Uçan tabut abi inanma. Mehmet abi inanma. Devam et abi görevine.
Tutmaçla Suat. Tutmaçla Suat.
Gel abi buraya. Gel gel. Senin hainliğin yüzde yüz.
Uçan tabut ki yardım etmen lazım.
Uçan tabut abiye ben kanıtladım.
Tutmaçla Suat.
Masum yerini açtım.
Tutmaçla Suat. Tutmaçla Suat. Hilmi yardım etmen lazım. Hilmi.
<laughs> Yüzde yüz abi senin hainliğin yüzde yüz.
Hilmi yardım etmen lazım.
Ya. Ya al al istiyorsan bak mermisi var, al silahını al. Al. Suat şey e, Mehmet abi bizi trollüyor. Al iki mermisi var. Al al. Bak iki mermisi var. Tamam.
Tamam göreve de.
Suat iki, iki alalım ben bu. Ha, aynen aynen.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya pompalıya denk geldik tutmaç ya.
Çok şanssızlık ya.
Abi mis gibi alacaktık bölümü ya.
Ya bu nasıl geliş ya? Allah aşkına bu nasıl pompalı var pompalı.
Ben şunu bir gideyim ya. Şunu yapayım ben şunu.
Oy.
İşini ya. İçeri bir girdim. Suratımda namlu var galiba. Muhammed Ay, Muhammed Ay, Hilmi ile Muhammed Ay, Hilmi ile Muhammed Ay, Doç, Hilmi ile Muhammed Ay. Hilmi ile Muhammed Ay abi solda. Dikkat et.
Mantıklı, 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 mantıklı. Aynen. Ay gelin keselim.
A, takım toplan, takım toplan. Mehmet abi kesiyorlar. Takım toplan.
Gelin gelin keseriz, keseriz.
Takım gel takım. Abi iki kişiler. İki ikiyiz Mehmet abi bizi öldürürler. Bana bir tane vurdu. Bir dakika buna bir gülelim. <laughs> Devam edelim. Ne oldu? İlmi Ay.
Sakin, sakin arkadaşlar. Üç canım var.
Dostlarımdan yardım beklerken ben.
Abi ben şuna bir tane mi iki tane vurdum tamam mı? Lan nasıl ölmüyor? Şunu öldürelim diye üstüne geldim bir baktım Suat vurdu.
Sen mi öldürdün? Suat mı sen? Ben yardım etmedin de öldüm sanıyorum. Abi inanılmaz.
Suat değil de sen tek başına.
Osman abi bu da var, bu da var, bu da var.
Mehmet, Mehmet, Mehmet al bunu.
Güzel, çok görev var. Buraya, buraya tutmaç burayı taşır. Baya baya vakit var.
Tamam, o zaman.
Şey, az vakit var, çok görev var.
Lan nasıl yok lan? Al bunu yap.
Tutmaç sana güveniyoruz kardeşim lütfen. Bari ikinciliğimiz garanti olsun. Abi çok kişi yaşıyor ya. O çaktırmadan e, tutmacın suikast lazım. Suikast. Bu ne tutmaç Allah aşkına bu ne ya?
Ne şey lazım?
Pil saklıyor ya.
Ne lazım abi, ne lazım?
Tutmaç, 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 tutmaç. Senin scanner yapmana ihtiyacımız var.
Tamam.
Aha.
Ben tam otuz saniyede yaparım. Kırmızıdan sarı dur şuraya şunu yapayım.
Şuraya kırmızı saklamış. Kırmızı saklamışlar. Kırmızı saklamışlar. Sarıdan sarı var mı? Sarıdan sarı. Sarıdan sarı.
Tamam, sarıdan kırmızı.
Sarıdan Sarıdan sarı.
Sarıdan sarı. Scanner çok kolay lan. Çok kolay.
Sarıdan
Onu ben.
Tutma, scanner'a git. Tutma, scanner'a git. Bak sıkarım.
Sık lan, sık lan. Sık lan.
Tutma, öldür.
Öldür, öldür, öldür. Abi böyle bir şey var mı ya?
Ya sen niye delikanlılık yapıyorsun ya? Sık diyorsun, adam da sıktı harbiden ya.
Suat neden biliyor musun? Bunlar mümkün değil iki dakikada scan yapamaz.
Tutmaç.
Bak.
Niye bekliyorsun?
Senin birinciliğin de benim ikinciliğim buna bağlı. Yani taşırsak ikimiz kazandık, kaybedersek senin yüzünden diyeceğim.
Mavi mavi.
Abi yapıyorlar ya. Tutmaç.
Abi nerede?
Abi adam oyun boyu yedi puan topladı Tutmaç. Delikanlılığı bana bak ya. Delikanlılık yapan adam vur beni vur diye.
Sağ. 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 Az bir şey sağ. Allah aşkına sağ.
Adam.
Ya şu an ne yaptım biliyor musun Tutmaç? Osman'ı ikinciliğe yükselttim ve birincilik şansı tanıdı şu an Osman'a. Siz birincilik için yapacaksınız. Bak bu bir kendini yaktın hadi tamam. Benim, beni nereye attım biliyor musun şu an? Bak ben, Hilmi, Muhammed, Stace komple üçüncülüğe gireceğiz şu an.
Suat.
Tutmaç gör gör beni ha, bak bu masada senin yüzünden.
Evet ya.
Evet, gözler kapansın.
Çok ses çıkarıyor.
Bir, iki, üç. Ah be Suat. <laughs> Ya. Hilmi gözünü ya biraz geç açtığın için Suat az kalsın seni dolandırabilirdi, haberin olsun.
F'ye bastım yanlışlıkla elimi kaldırdım ya.
Evet.
Evet.
Hilmi. <laughs> Suat bir sinirlendi gibi.
Abi ikinci olacakken altıncı oldum Tutmaç.
Sen herkes herkes <laughs> hak ettiği yerde.
İnanılmaz ya. Ben Hilmi kankama atamak istiyorum.
Hilmi, Hilmi, Hilmi seninki gözüküyor. Bir, iki, üç.
Ne oldu?
Aç, aç gözleri aç.
Ya.
Helal be.
Hilmi kazandı.
Hilmi'nin gözü mü açıktı anlamadım. Hilmi'nin gözü mü açıktı da gülüyorlar. Herhalde yani değildi tamam.
Kapalıydı ya.
Tutmaç vebalimi aldın gördün mü? Gördün değil mi?
Ya gördüm.
Ya bu arada bu arada gözü açıktı gerçekten.
Ben yayındayım zaten. Kapatayım ben göstermiyorum.
Gözlerinizi açıp yapın ya karşılıklı, ben görüyorum.
Hadi gerçek gerçek. Hadi say sayıyorum.
bir, iki, üç.
Baş.
Aynı ikiniz de taşsınız. bir, iki, üç.
Aynen, ikiniz de taşsınız. bir, iki, üç. Aynen, ikiniz de taşsınız. bir, iki, üç.
Kağıt yapan kazanır.
Aynen, ikiniz de taşsınız. bir. Ay. <laughs> Ulan ben ikiniz de kağıtsınız demeliydim ya.
Ya ya ya.
Abi, adam elinden geleni yapıyor. Dolandırmak için.
Abi üç kere yenildiler sana, biliyor musun maç? Yani her türlü yeniliyor. Bir gözü açık Hilmi yendi. Başka yenemediler.
Ya yok artık.
Abi böyle bir şey yok, her türlü hile hurdaya rağmen kaybettik. Allah'ım ya Rabbim ya, hiç hiç de ben tebrik etmiyorum bu arada ama birinci, birinci, <laughs> birinci.
Hak etti.
Beğenmek isteyen arkadaşlara tekrardan beğeniyi hatırlatabilirim.